Bayağı cıvıl cıvıl. No video. <laughs> Oğlum salaklar lan. Yemin ediyorum adamın canını yakıyor yani. Burnum acıdı lan. Aptal ya. Merhaba. Ha? <laughs> Arkadaşlar herkese selamlar, merhabalar. Şimdi birkaç gün önce Bali'den ayrıldım ve Bangkok'a geldim. Bu sefer Bangkok'ta Khao San'da değilim. Skhumvit diye bir bölge var Bangkok'ta. Skhumvit bölgesindeyim ve burada bir hostelde kalıyorum. Bu akşam sizlere yine Khao San'a gideceğim ama sizlere bu bölgedeki bir önceki geldiğimde bunu gösterememiştim. Bu bölgedeki parti mekanlarını göstereceğim. Sonrasında tekrardan yine Khao San'a gideceğiz bu gece. Bakalım neler değişmiş, neler olmuş. Hepsini birlikte göreceğiz. Ama öncesinde dediğim gibi bir bu civardaki yerleri sizlere gezdireceğim. Şöyle bir durum var. Burası biraz böyle üst segment pahalı bir bölge arkadaşlar. Buradaki hostele de ben ortalama on beş dolara yakın bir para veriyorum günlük olarak. Güzel bir bölge, güzel bir yerde ve her yer yakın. Tabii Khao San biraz uzak kalıyor. Khao San ortalama yirmi dakika, yirmi beş dakikalık bir mesafedeyim. Uzak oluyor. sekiz kilometre falan kısaca. Şimdi bugün dediğim gibi biraz bu taraflardaki yerleri gezeceğiz beraber. Bir yer buldum ama orada çekim yapamıyoruz. Sadece böyle dışarıdan o tarafları gezmeyi planlıyorum. Orada kamerayla maalesef çekim yapamıyormuşuz. Onun dışında hemen burada yoldan çıktığımız zaman zaten göstereceğim size. Yolumuzun üzerinde bir tane böyle güzel bir cadde var. Bayağı böyle ışıl ışıl parti mekanı. Şimdi yavaştan hazırlandım. Çıkacağım. Çıktığım zaman tekrardan açacağım. Tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım video başlasın. Evet arkadaşlar, şimdi hostelden çıktım. Yavaş yavaş gidecek olduğum yere doğru gidiyorum. Müthiş cümle bu da. Gidecek olduğum yere doğru gitmek. Şimdi birazdan bu tarafları böyle size göstereceğim. Burada bayağı bildiğin koca koca binalar var. Yani burası biraz daha şehrin metropol bölümü. Bayağı bildiğin koca koca binalar. Şimdi böyle size buraları göstereceğim. Bak abi, böyle buradan ilerliyorum. Şöyle göstereyim. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama biraz ışık var. Öyle bir cadde. Burası dediğim gibi biraz böyle zengin muhit. Dışarı hayatı da buranın biraz pahalı. Yani mekanlarda bir şeyler yiyip içmek burada biraz pahalı. Öyle bir durum var. Evet abi, şimdi size bahsettiğim bana yakın olan o caddedeyim. Şöyle göstereyim. Hemen de yola atlarım. Evet, böyle bir girişi var. Görüyorsunuz. Yani genelde burada neler var? Küçük küçük publar, sonra Egogo diye bilinen böyle, nasıl anlatayım onu? Yani Egogo diye bir şey var burada. Öyle bir yer var. Sonra dediğim gibi barlar, publar. Bayağı cıvıl cıvıl.
Bak Ladyboy Bar var şurada. No video. <laughs> Aha. Fuck off. Dayağı yedik. Aptal karı. Oğlum salaklar lan. Aa. Şu şeyi geçelim dur. Mal bebe. Neyse. Bak ondan sonra Erdem niye kamerayı çevirmiyorsun? Niye göstermiyorsun? Gösteriyorsun, böyle oluyor işte. Tepkiler bu. Sıkıntı. Bunlar çok tehlikeli. Abi bir de Ladyboy yani adam. Karşıya geçiriyor vallahi. Hiç acıması yok. Yemin ediyorum adamın canını yakıyor yani. Erkek yumruğundan farkı yok yani, anladın mı? Evet burası böyle kısa bir cadde. Tehlikeyi de atlattık. Bir diğer lokasyona doğru yavaştan gidelim. Burnum acıdı lan. Aptal ya. Onu çekene kadar zaten elli tane yer var. Geri zekalı beni çekme diyor. Ben de anlamadım. Ondan dolayı kamerayı döndürdüm ona. Neyse çok <laughs> önemli değil. Hadi gidelim. Böyle şeyler olur. İyiyim bu arada. Hala hala buradayım. İyiyim. Bir sıkıntı yok. Oğlum ama acıdı he. Burnum acıdı yani. Salak bildiğin yumruk attı lan. Şimdi burada Skhumvit on bir diye bir cadde var. Orası da böyle güzel popüler mekanların olduğu. Tabii yine dediğim gibi yani biraz tuzlu popüler mekanların olduğu bir yer. Oraya doğru gideceğiz. Oradaki mekanları size göstereceğim arkadaşlar. Ortalama ne kadar bir yolum var? üç yüz elli metre falan. üç yüz elli metre sonra oradayım. Arkadaşlar tekrardan selamlar. Şimdi skhumvit on bir'deyiz. skhumvit on bir. Bu caddenin tam olarak anlayamadım ama şey diye yazıyor tabelada. Slash bir. Yani şimdi biz slash bir tarafındayız. Sizi asıl mevzuların döndüğü yere götüreceğim. Gidiyoruz birlikte. Herhalde soldan sağ yapacağız ya. Şuradan soldan. Soldan sağ tarafa girdiğimiz zaman çözeceğiz o işi. Hadi gidelim. Çok yoruldum ya. İnanılmaz bir sıcak var. Böyle bir şey olamaz. Telif telif. Şimdi ne tarafa? Sağdan. Soldan pardon. Bak şurada zaten ileride ışıltıyı görüyorsunuz. Böyle bir gidelim. Sonra geriye de döneriz. Yo değil oğlum, burası başka ya. Tamam, diğer tarafa gidecekmişiz. O zaman burası başka bir yer. Bu tarafa gideceğiz. Hadi gidelim. Evet şimdi ileride başlıyor mekanlar. Ama şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Yine size ben Khao San'ı göstermiştim. Bugün de gideceğiz zaten görmeye. Khao San gibi değil. Buranın barları biraz daha böyle mütevazi. Bildiğin oturup bira içmelik mekanlar. Öyle çok wow'luk bir yer yok burada. He, bir yer var. Orada da dediğim gibi Çekim yapamıyoruz. O yüzden oraya gidip de hiç vakit kaybetmeye gerek yok. Orada biraz sıkıntılı bir bölge olduğundan dolayı çekim yapmaya izin vermiyorlar. Öyle bir durum var. Yoruldum ya. Sıcak inanılmaz baydı beni yani. Gerçekten çok bayıldım. Mekanlar hep böyle lüks bu arada burada. Evet bak böyle mekanlar var. Anlatmak istediğim şey bu. Yani öyle çok üst düzey bir şey yok. <laughs> Ablayla göz göze geldik. Bunların bu kamera fobisi beni gerçekten öldürüyor ya. Çok sıcak abi. Hello, how are you? <laughs> Yeah, live. <laughs> Thank you so much. Have a good night. Burada canlı müzik var herhalde, aynen. Bu kadarcık. Burası da böyle arkadaşlar. Tatlış gece kulüplerinin olduğu, tatlış mekanların olduğu bir yer. Ama burada gerçek manada gece hayatı bayağı hızlı. Şimdi yavaştan yola koyulalım. Arkadaşlar şimdi taksiyi aradım. Birazdan burada. Buradan doğru Khao San'a gidiyoruz. O zaman Khao San'da görüşelim. Görüşürüz. Hadi bakalım. Abi şimdi taksideyim. Ortalama on beş yirmi dakikalık bir yolum var. Sonrasında Khao San'dayım. Agam şimdi petrole geldi. dokuz yüz bahtlık benzin alacağız. Litresi otuz beş doksan dokuz. Görüyorsun. dokuz yüz bahta kaç litre alacağız şimdi göreceğiz abi. Burada ablalar da çalışıyor böyle bak petrolde. Görüyorsun. Bakalım kaç litre verecek. dokuz yüz baht. Baht neredeyse bu arada birebir oldu arkadaşlar T L ile. Öyle bir durum söz konusu. Bakalım. Ama yakıt gene burada ucuz herhalde. Tam olarak bilemiyorum da. yirmi beş litre aldı. Evet. dokuz yüz baht yirmi beş litre. İyi. Evet. Gençler, arkadaşlar, şimdi neredeyiz? Severek izlediği Khao San'dayız. Abi gece hayatı denilince Khao San'dan başkası yalan ya. Gerçekten. Mis. Ne ararsan burada. Şimdi ben çeviriyorum, sen etrafı gör. Aa bak bak kankam yoldan döndürdü. Which one? This one is snake, right? Yeah. Bak yılan var, akrep var, örümceğe bak lan. Bak örümceği görüyor musun? I'm not ready right now. <laughs> Abi çok sıkıntı, ben şimdi ondan yiyemem. Yerim verim midemde canlanır falan. Sıkıntı böyle şeyler. Ama deneyeceğim. Sıkıntı yok. Deneyeceğim ama şimdi değil. Şu an hazır değilim. Kendimi bir hazır hissedeyim ondan sonra. Belirli bir saatten sonra sokak satıcıları da böyle arkadaşlar tezgah açıyorlar buralarda. Bak. Sonra burada sokak lezzetleri var. Aksesuar satan kankalar. Timsah var. Bak millet hep masalara çıkmış.
Gerçekten Bangkok'un gece hayatı olayı bu ya. Nokta yani direkt. Bak yeni yerler açılmış he. Acayip kalabalık ya. Bunları benim bir atlatmam lazım. Evet, burada da bayağı ünlü açık hava barı. Buranın girişi ücretli bu arada. Bu şekilde. Evet, let's go. Sesler hep birbirine girdi. Şuraya bak. Şimdi bizim uşaklar bu Empire'dalarmış. Buna bir uğrayalım. Ondan sonra devam. Hadi bakayım. Bak burada partiliyorlar. Partiliyorlar. Şimdi biz de biraz oturalım yanlarına. Biz de partileyelim. Ne haber? İyi valla, ne haber? Birazdan geliyorum. Görüşürüz.
One J
Ne yapıyorsun?
M
Neydi kızın adı neydi? Kızın adı neydi? Ha? Merhaba.
Merhaba.
Ha? <laughs>
Hello.
Ha.
Come to Thailand. Thailand is drink very much. My mom, my mom, call me.
Eee.
I I
Anam arıyor diyor bak. Ben gidiyorum. Evet arkadaşlar, bugün biraz erken bitti çünkü yarın dini bir gün varmış. Kutsal bir günmüş. O yüzden biraz erken bitirdiler partiyi. Bütün her yer ışıkları kapattı. Şimdi yavaştan ne yapalım o zaman? Tabii ki yine gösteremediğimiz bir sürü yer var ama yani genel olarak gece hayatının döndüğü yerleri size göstermeye çalıştık. Khaosan buranın başında geliyor. Biz de yine Khao San'a geldik. Sukhumvit'e gittik. Cowboy Sokağı diye bir yer var. Oraya gittik. Dayak yedik. <laughs> Şaka gibi. Ama evet, böyle bir şeyle karşılaştık. Ne yapıyoruz abi? Yavaştan eve doğru gidiyoruz. Güzel eğlendik, keyifliydi. Evet, bu videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenin, yorum yapmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Ciao.